Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Baştan da gördüğünüz gibi herkesin çok rahat bir şekilde oynayabileceği top lane şampiyonu yani Garen oynuyorum. Arkadaşlar aklıma böyle güzel bir içerik geldi. Yani her lane'de en kolay şampiyonları çekebilirim. Tabi bunun için sizden ufak bir ricam olacak. Şimdiden videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben dahil birçok kişi top lane'de bence Garen'le başlamıştır. Karakterin hiçbir şekilde zorluğu yok. Ya, top lane'in en kolay şampiyonu arkadaşlar. Baksanıza şuna. E'ye bastım, hasar verdim, milyonları da aldım. Çeyrek canını aldık. Hiçbir şey yapmadım. Bilgisayarınızın FPS düşük olabilir. Top lane'e başlamışsınızdır. Merak sarmışsınızdır. Bence Garen'de başlayın arkadaşlar. Garen'de ne ararsanız bulacaksınız. Hasar olsun, tanklık olsun, her şey var. Çoğu karakteri birebir de rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Tabi Teemo bizim counter'ımız. Sen bayağı vurdun ya. Alabilir mi bizi? İlk level aldık. Söyleyecektik. Şöyle göstereyim bir. Belki biraz daha alırım. Q attığı zaman gerçekten çok fazla vurabiliyor. Ölmedim değil mi? Yok, ölmeyeceğiz. Alamazsın ya. Bizim neden hiç vurmadı? Keşke birazcık vursaydınız. Her neyse. Garen'de böyle canınız az kaldığı zaman hiç panik yapmayın. Pasifimiz sayesinde şimdi canımız dolmaya başlayacak. Zaten şuradan görüyorsunuz. Çok yavaş yavaş doluyor. Teemo da büyük ihtimalle çalıda bekliyor. Buraya wardladım. Bakalım arkadan çıkacak mı? Base'e gittiyse milyonları kaçıracak. Gitmemiş. Alır mıyız ki? Aldık bence. Eymen hasarını diyorsun. Çok güzel, ben de kaldı. 300 gold'u da aldık. Teemo da işin olmadığı için de buradaki milyonları kaçıracak. Yani levelde geri kalacak. Şunu aldıktan sonra ben de base'e gideceğim. Base'e gidip demir deş kırbacı aldım. Bu itemin aktifi sayesinde fazla 88 fiziksel hasar vurabileceğim. Yani Teemo'ya Q'ya yaptıktan sonra itemi basarsam bayağı bir canı gidecek. Teemo'ya göre bir 0 önde olmasını büyük ihtimal ilk olarak Merkür'ü bitirecektim. Girdiğim ürünleri de göstermeyi unutmuşum. Yenilmez ürünü girmiştim. Rünlerden sıvışmada almıştım. Yani Teemo Q attığı zaman bunun süresini bayağı bir azaltabiliyoruz. Teemo'nun kör etmesi varsa bizim karakterimizin susturması var. Bunların ikisini de açıklayayım. Belki bilmeyenleriniz vardır. Teemo bizi kör ettiği zaman normal saldırı vuramıyoruz. Yani sürekli ıskalıyoruz. Ve adamı Q attığım zaman susturuyorum. Susturduğum zaman yetenek kullanamıyor. En basitinden adamı Q attığım zaman canı çok azsa flash'la falan kaçamayacak. Gidiyorum üstüne. Şöyle vuruyorum. W'da bastım. Çok güzel vurduk. Temi de kullandım. Çok az canı kaldı. 6 olduğum zaman direkt keseceğim. W bastığımız zaman da zırhla büyü direnci kazanıyoruz ve kalkan da geliyor. Bakın şimdi hemen kesiyorum. Koşuyorum üstüne. Q atıyorum. Flash'la gireceğim. Ultiyi bastım ve kestim. Garen böyle bir şampiyon. Şimdi buraya Master gelmiş. Ölmek için mi geldin? O bizi alacak galiba. Öldü. Tuşlara gideceksin. Öldün ya. Güzel, 450 gold da verdi. Orada Q'yu felledim halde, yani Master'a vuramadığımız halde E'miz sayesinde çok fazla hasar vurdum. E'niz rakibi tuttukça adamın zırhını parçalıyorsunuz. Çok daha fazla hasar alıyor ve yenilmez tekleniyor. Yenilmez teklendiği zaman da daha fazla vurabiliyorsunuz. Ultimiz sayesinde gerçek hasar vuruyoruz. Yani rakibin canı azsa isterse 1000 zırh olsun direkt yok oluyor. Şimdi koşuyorum üstüne. Tabi bana göre hızlı yakalayamayacağız. İlk olarak E'yi fullleyeceğim. Bu beni çok dürttü. Başlangıç olarak Doran Kalkanı başlamıştım. Hani Teemo gibi dürten bir şampiyon varsa mutlaka Doran Kalkanı başlayın. Bunları videonun başında söylemeyi unuttum. Vursak mı ki biraz? Ya biraz vurayım, bir köy yapacağım ya. Çok dürttün bizi ama. Şimdi yaklaşamıyorum da. Bir de bu adam 6 level. Mantara falan bırakmıştır. Mantara bastığımız zaman da yavaşlayacağız. Sonra bizi kovalayıp kesebilir. O yüzden üstüne gitmiyorum. Şu alt tarafı wardlayacağım. Totem almıştım.
Mid'de Graves varmış. Bakıyorum. Aa, canım çok az. Zed aldı onu. Master nerede? Keşke flash'ım olsa ama kaçacak. Ben boşuna mı geldim? Umarım buraya gelir ya. Yakalamak zor, bekliyorum. Şimdi alta doğru kaçacak bu. Her neyse o zaman şu minyonları alayım gelmişken. Bayağı bir minyon aldım, adamları kesemesem de geldiğime değmiş oldu. Top lane'i pushladığınız zaman yani karşıdaki adam minyonlar uğraşırken başka lane'lere gitmeye çalışın. Adamları rahatsız edin. Bu oyunda Garen alacağım itemlerden bahsedeyim. İlk olarak hız kesen alacağım. Hız kesen sayesinde rakibin dibine girersem bayağı bir yavaşlatacağım. Bakın şimdi öldü. Ulti bastık. Flash bile kurtarmadı adamı. Teemo belki şu an sinirden klavye bile kırıyordur. Yani adamın yapacak bir şey yok. Bizim karakterimiz çok bozuk. Kaçılmıyor da. Zaten ultime gerçek hasar vurdum. Hiçbir şey yapamadı. Yine buraya bayağı bir pushladım. Teemo geldi. Şunları alayım. Artık kaçmanın zamanı geldi. Bir basıp kaçıyorum. Bu beni kesemez ya. W'm var. Zaten saldı, 1600 para var. Hız kesen bitmiş. Hemen base'e gidelim. Base'e gitmişken hız kesen yanında çizme de aldım. Çünkü Teemo yakalamak biraz zor oluyor. Bize hareket hızı lazım olacak. Teemo'ya Q'la yaklaşabilirsem bu hız kesen aktifini bastığım zaman adam içindeyse bayağı bir yavaşlayacak ve hasar da alacak. Daha sonra E skill'imizi basarız. En sonunda ultim sayesinde kesmeye çalışırım. Zaten bir de flash'ını kullandı. Yani artık hiçbir şekilde kaçma skill yok. Teemo'yu kule altı bile kesebiliriz. Şimdi birazcık adamı yememeye çalışıyorum. Minyonları buraya hata yapıyor. Üstüne gidiyorum. Yavaşlattım. Vurdum. Bir kere vuruyorum. Hemen stacklendi. Ultiye gerek bile kalmadı. Direkt E skillim sayesinde kestim. Garen'i mainleyip çoğu karşılaşmayı bildiğiniz zaman gerçekten oyunu rahat bir şekilde taşıyabilirsiniz. Şimdi buraya Master geldi. Bence bunu da alırız. Bakın şimdi nasıl vurduk. Ulti bastım. Ve bunu da aldım. Ölmek için geldi. Tank kasmadığım halde canım bile gitmedi arkadaşlar. Oyun başına demiştim. 4 dörtlük bir karakter diye. Hani ne ararsanız var. Bir W basalım şöyle. Bir kalkan kazanalım. Kule hasarını da engelleyelim. W kullanmayı unutmayın. Master'ı kestim. Şimdi bana red gelmişti. Teemo gelirse yeniden kesebilirim. Tutuşturum var zaten. Bakalım gelecek mi? Ben birazcık stack alalım. Adam çok geri kaldı. 100 farmım olacak. Bu saldı mı? Gözükmüyor. Ha geldi. Gidiyorum. Vurdum. Tutuşturu bıraktım. Yeniden kestik. W bastım, ölmeyeyim. Hadi ölmeyelim ya. İyi ki ölmedik. 50 canımız kaldı. Artık zorlamadan base'e gideyim. Base'e gidecektim. Bizimkiler benden yardım istediler. Çünkü Master alamet alıyormuş. O zaman şunu bir keselim. Peki bizim Yasuo aldı. Bu öldü. Flash'ımı mecburen kullandım. Tepede Teemo da var. Aslında alırız ya. Samira geldi. Hadi kestik. Samira aldım bunları. Ben artık base'e gideyim. 8'e 0 olduk. Base'e gitmişken öyle adamı zırhı aldım. Bu itemi alma sebebim adamı çok rahat bir şekilde yakalamak. Zaten hasarım fazla, yakaladım direkt kesebiliyorum. Bir kişi yakalayabilirsem direkt alacağım ben. Şimdi arkadan Thresh'te Apollonius geliyor. CC yersek alameti saldım. Bende alamet varmış ya. Totem zannettim ben bunu. İşte etmedik. Biraz kötü oldu. Keşke flash'ım olsaydı. Şunları almaya çalışalım. Ama 3 kişiler.
Kuleye vursun. Vuramayacak. Kötü oldu ya. Benim dikkat sisteme geldi. Benim gibi yapmayın arkadaşlar. Ben Yasuo almış zannetmiştim. Buna gireceğiz mi? Set bence alırız. Yasuo sen de gel combo yapalım. Aa, Master. Bakın yavaşlatıyorum. Yakaladım. Ve aldık. Flash kurtarmadı. Bakalım <laughs> chatten bir şey yazacak mı? Şöyle bir göstereyim. Öyle adamı zırh almasaydım en başta Master'a yaklaşamayacaktım. Zaten yaklaştığım zaman hız kesenle hareketini yavaşlattık. Her zaman bunu yapmaya çalışın arkadaşlar. Adamlar sizden kaçamıyorlar. Burada birileri var mı? Bartlamışlar. Şunu alayım o zaman. 1100 para var. Üçüncü olarak ne alabilirim? Bakıyorum. Aslında çivili alabiliriz ya. Zaten karşı takım full AD. Ben de hasar da fazla. Daha fazla hasar item almaya gerek yok. Birazcık tanklaşalım. Şu an karşıda tek sıkıntı Aphelios. 7'ye 1 olmuş. Hani bunu da kesebilirsem büyük ihtimalle alacağız. Bunlar bana da alacaklar gibi. Bu sefer öldük. Yok, ölmedik. Yardım lazım. Bizimkiler niye bakmıyorlar? Set bir yardım etsen. Salmış ya. Ben çıkıyorum direkt. Set de mid de. Umarım bizimkiler birazcık mücadele ederler. Yani hemen tilt olup salabiliyorlar. Artık keşke bana Q atsaydı. Gel buraya kapışalım. Dalmıyor artık bana. Daldığı zaman kaybedeceğini biliyor. Set götür buraya. Götüremeden öldü. Bizimkiler hep söylüyorlar. Böyle giderse maçı kaybedeceğiz. 9'a 0 skoru çok fazla işe yaramayacak çünkü takım oyunu. Diplerine giremiyorum. Flash'ım olsa kesin Aphelios'a girmiştim. Adamda şimdi Kraken de var. Gerçek hasar vurabiliyor. O yüzden yaklaşamıyorum. Direkt eritecek beni. Kazanma ihtimalimiz bu maçta az da olsa var. Çünkü Garen'im. Yani Aphelios'a falan bir şekilde girebilirsem ultimi kesebilirim. Artık bir de saldırı itemi kasmayacağım demiştim. Yani tanklaşacaktım. Ben tanklarken umarım bizimkiler arkadan gelip adamları kesmeye çalışırlar. Yoksa boşu boşuna önden girip öleceğim. Hadi geliyorum. Acaba neredeler? Arkadan bir vurayım mı? Ama çok riskli. Buradan girersek Thresh'te Aphelios çıkacak. Geldi adam. Bunlar falan da var bunda. Bende 1900 para olmuş. Çivili ne kadardı? Bakalım 2400. Ha, direkt Yasuo'yu kesmişler. Bu buraya gelir mi? Gelmiyor. Ama bak böyle girmeyin ya. Fight'e ne gerek var ki? Vermeyin soru. Tek ben vermedim. Dakikada 19. 20'de 4'ü birden verirse maç biter. Bizimkilerin 4'ü birden verdi. Büyük ihtimalle bir dahaki surda oyun bitecek. Yani yapacak bir şey olmuyor. Böyle durumlarda her zaman kare girmeye çalışın. Şunu keselim gelmişken. Bu da öldü. Flash'ı boşuna attı. Adamları rahat bir şekilde kessem bu takım savaşını kazanamıyoruz. Çünkü çok gereksiz yere dalıyorlar. Bu bir takım oyunu arkadaşlar. Çok kassanız da takım olmayınca maç gidiyor. Girelim mi artık şuna? Set falan da gelsin de flash da almaya çalışayım.
Bak şurada. Hadi. Kimse gelmedi mi? Boşuna girdim ben buna. Evet çünkü bizimkiler master ölmüşler. Ben bir kaçayım yoksa beni alacaklar. Aslında tek başıma da Aphelios'u kesebilmişim. Ultim alması gerekiyor. Canım da fullendi pasifim sayesinde. Bunlar beni kovalamaya devam edecekler mi? Bence etmesinler. Birazdan ultim gelecek. Şunların mavisini diyecektim. Tek başına gelsene buraya. Bak Thresh'in base'e gitti. Gel buraya. Öldün. Hız keseni de bastım. Ha base'e gitmemiş. Ben bunları alırım ama. Sadece ultimizin gelmesi gerekiyor. Hadi üstüme çekiyorum. Bak şuna gireceğiz sadece. Çok zor olmamalı ya. Sette ulti yokmuş. Hadi yardım lazım. Sett öldün. Yapacak bir şey yok. Normal dönmemesi gerekiyor da bir an olmuş. Şimdi arkadaşlar yorumlarda çok kişi alacaktır. Emre abi nasıl bu kadar sakin kalıyorsun diye. Arkadaşlar ben adama ne yazsam fayda etmeyecek ki. Ne bir de yapacak bir şey yok. Herkes oynayacak diye bir şey yok. Kötü gününe gelmiştir. Ya da salmıştır maçı. Ben bunu değiştiremem. Base'e gitmişken çiviyle birlikte check up maçizmi aldım. Şu anda zırhım 246 oldu. Ama Yasuo'muz 2.11, setimiz 1.11. Böyle olduğu için aldığım tank itemleri bir işe yaramayacak gibi. Hemen geriye çıkıyorum. Bizimkiler yine sormaya başladılar. Umarım şunun devamı gelmez. Hayır vereyim. Aldık mı bunu? Aldık galiba. Alamadık. Keşke o feneri atmasaydın ya. Aa, Teemo varmış. Şunu keseyim o zaman. Hiçbir şey yapmadan adam kesiyorum ya. O da beni kesemiyor. Şimdi pasifim devreye girecek birazdan. Thresh ne yaptın böyle sen? Bu da ölmek için geldi galiba. Bence bizimkiler birazcık daha çabalarsa, yani böyle almaya başlarsa maçı alacağız. Bundan sonra artık killleri ben almayayım. Şunu bir keselim. Çok güzel para verecek. Samira da kaldı. Samira kalsın. Hani ADC kasarsa belki taşır. Ben zaten full tanklamaya çalışacağım. Master'ın burada ne işi var ya? Tek Q attık kestik. 700 altın verdi. Okyanus ejderi de çıktı. Adamlar alırsa Okyanus Ruhu da olacak. Umarım almazlar. Bunu nasıl alacağız? Bizim Yasuo öyle. Şu adama girmek gerekiyor. Set çekersen kendini çekemeden yok oldu. Beni de almasınlar ya. Gel buraya. Tamam, ultili aldım. 1000 gold verdi. Çok iyi değil mi? Tabi alacaklar şimdi beni. Ulti atma Graves. Öldük. Bir kere ölmekten çok fazla son olmadı. Şimdi Randuin'i de bitirdim. Bunu alabilecek miyiz? Yavaşlattım. Randuin'i de basayım. Bayağı bir yavaşladı. Ölecek şimdi. Yavaşlattım da. Şunu keseyim. Bence bunu da alırım. Zaten kaçıyor alacağım bildiği için. Ne hayır verelim. Bizimkilerin hepsi ölmüş. Sadece set var. Birazcık daha canım olsun diye son item olarak da Strike Vengeance'ı alacağım. Kim var burada? Graves varmış.
Acaba alır mıyız? Yok, alamayacağız. Çünkü Aphelios da geldi. Mecburen flash'ımı kullandım. Yoksa alacaklardı. Base'e gidip sağlamlık karışımı da aldım. Şu an canım neredeyse 4K yakın. Yasuo var. Samira'mız da AFK kaldı. Oyundan çıktı. Yani çok garipler. Bakalım tutabilecek miyiz? Beni çektiler de bir şey yapamazsınız ya. Ben çok tankım şu an. Yasuo keşke ölmeseydin. Beni kesemiyorlar şu an. Hatta öldüm. Çok vurdunuz ama. Set aldım mı onları? Ben set support alırsa güzel olur. Ama en azından Graves alacaktım, onu da alamadım. Maç bitecek şimdi. Skorum gördüğünüz gibi güzeldi ama LoL bir takım oyunu olduğu için arkadaşlar kaybettik. Yani TR serverinde böyle şeyler normal oluyor. 28K'da hasar atmışım. Bu maçı kazanamasak da arkadaşlar topta Garen'in ne kadar güçlü olduğunu hep birlikte görmüş olduk. Üst koridora merak sardıysanız, başlangıç için kolay bir karakter arıyorsanız bence mutlaka Garen'i oynayın. Eğer video hoşunuza gittiyse de beğenmeyi ve bu tarz video kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?